Hanımlar, beyler, gerçekten 2024'ün ilk yarışma günü heyecanla devam ediyor. Kazansak da kaybetsek de stresten kendi etrafımızda turlar atmaya başladık. Son yarışmacımızla masanın başında buluştuk. Hilal Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Ne var ne yok?
İyiyim, siz? Biraz heyecanlıyım.
Çok sağ olun. Biraz mı? <laughs> Biraz mı heyecanlısınız?
<laughs> Bir tık.
Bir tık. <laughs> Daha fazlaymış gibi görünüyor açıkçası.
Buraya gelince biraz heyecanlandım.
Rahatlarız. Ne yapıyorsunuz efendim? Şimdi bir ambalaj firmasında çalışıyorsunuz.
Evet.
Ailenizin zaten.
Evet.
Ne yapıyorsunuz orada?
Yani babama yardım ediyorum.
Babanıza yardım ediyorsunuz.
Evet.
Ne olarak yardım?
Ya onun planlamasıyla alakalı günlük planlarına yardımcı oluyorum.
Asiste ediyorsunuz onu gibi. Daha yardım ediyor.
Gibi, evet.
Onun işlerini kolaylaştırmaya çalışıyorsunuz.
Evet, evet. Evet. Bir yandan Marmara Üniversitesi'nden formasyon alıyorum şu anda.
Evet, beden eğitimi öğretmeni olacaksınız.
Evet. Evet.
Böyle bir şey var mı kafanızda? Ya liselere beden eğitimi öğretmenliği versem, ne bileyim daha düşük sınıflar. Ay ana sınıfına beden eğitimi öğretmeni olsam.
Ana sınıfı ve ilkokulda çalıştım. Çok zordu.
Zor değil mi? Ay evet.
Lise tercih edeceğim gibi gözüküyor.
Liseyi tercih edeceksiniz gibi görünüyor. Harikulade. Nereden mezundunuz?
Trakya Üniversitesi.
Ha, antrenör olabiliyorsunuz siz.
Evet, fitness antrenörlük mezunuyum.
Onlara peki o fitness, bir ton fitness salonu var ya, oralarda çalışmayı düşünmediniz.
Evet. Çalıştım. Bu yıla kadar çalıştım.
Yetti diyorsunuz.
Şimdi okul olduğu için bir yerde çalışmak biraz zor oluyor. O yüzden aile şirketine geçiş yaptım.
Aha. Çok iyi fikir. Doğru, mantıklı.
Evet.
Çok güzel. Kelimelerle aranız nasıl?
Yani fena sayılmaz.
Fena sayılmaz. Gördüğünüz yarışmacıları size endişelendiren kimse oldu mu?
Evet. Yok.
Çok iyi.
Yani hepsi çok iyiydi.
İddiaya bak. Aynen aynen.
Şanssız sorular denk geldi biraz.
Aynen aynen Hilal Hanım. Aynen. Güzel çeviriyoruz.
Yani çok büyük bir hedefim olmadığı için endişelendiren biri olmadı o anlamda.
Evet. Sonra? Çok büyük bir, kimsenin zaten çok büyük hedefi yokmuş anladığımız kadarıyla Hilal Hanım. Herkes buraya 8 binler 8 binler diye geldi oturdu. Ondan sonra 8, yani 8800 şu an gün birincisi olarak görünen yarışmacımızın 8800 puanı var.
Evet, benim de hedef 800, ay 8000 bakalım.
Ay Allah mı söyletti?
Olabilir.
Hilal Hanım'ın 800 puanı verip göndermeyelim şimdi. Ay Allah korusun. Merak etmeyin, beraber yarışıyoruz gördüğünüz gibi zaten. Ben nedense yarışmacıdan daha stresli oluyorum bilinmediği zaman. Peki, yalnız geldiniz.
Evet.
Kimse sizle gelmedi mi?
Ya açıkçası yakın bir tarihte belli olduğu için ayarlayamadım.
Kimseyi soramadınız bile kimseye ayıp olur diye.
Evet.
Biz size bir yakın verelim mi?
Olur.
Tamam. Geç kızım. Hilal Hanım'ın yine bir yakını bizlerle. Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhaba, isminiz neydi?
Selen.
<laughs> <laughs> Kendiniz de inanamadınız bu isme.
Evet.
Gerçekten çok iyi. Ne iş yapıyorsunuz Selen Hanım?
Okuyorum.
Nerede?
Galatasaray Üniversitesi'nde.
<laughs> Kaçıncı sınıf?
Son sınıfım.
Hilal Hanım'la nereden tanışıyorsunuz?
Antrenörümdü kendisi.
Aa, çok güzel.
Oradan tanıştık.
Peki iyi çalıştırdı mı sizi?
Çok.
Gerçekten mi?
Bayağı zayıfladım. Ben bayağı kiloluydum.
Şimdi zayıfsınız.
Şu an nasıl yani? <chuckles> Değil miyim?
Hayır yok hayır şeyi anlamadım. Yok zaten zayıfsınız. Hanımefendi ben <laughs> tanıdığım için sizi neyi kastettiğinizi anlamadım tam olarak. Peki çok güzel. Görüşüyor musunuz sık sık?
Evet, sık sık görüşürüz. Hafta sonları.
Peki aa çok hoş. Siz sevdiğiniz bir arkadaşınızdır diye.
Evet, çok severim, evet.
Adı neydi?
Selen.
Aa iyi bari en azından onu aklımızda tutmuş. Çok güzel. Selen Hanım Allah'ınızdan bulun. Çok sağ olun tekrar. Size destek olacağını umut ediyorum. Fikir olarak en azından.
Evet, ben de.
Eğer hazırsanız başlayalım. Ne dersiniz?
Başlayalım.
10 harf alabiliyorsunuz. 10 harf alırsanız 1 dakika 5 saniyede bize bırakmanız gerekiyor. Ama bu önemli bir bilgi değil.
Tamam.
Ne dersiniz? Başlayalım mı?
Başlayalım.
Tamam. Hanımlar beyler ilk kelimemiz geliyor. Derslere dayanan kısa süreli eğitim etkinliği.
Okul.
Değil, kısa süreli.
Kurs.
Kurs doğru cevap. Efendim 4 harfli ikinci kelimemizin sorusu geliyor bakalım. Evlerde içine yemek takımlarının konduğu dolap. Aa, ben onu nokta noktadan çıkarayım. Bizim 12'lik şey vardı. O harf verelim.
Harf alayım.
F.
Büfe.
Büfe doğru cevap. Efendim 5 harfli ilk kelimemizin sorusu geliyor. Gelsin. Küçük çocuk anlamında Trakya yöresine has bir sözcük.
Kızan.
Kızan doğru cevap. Efendim 5 harfli ikinci kelimemiz için soru geliyor. Herhangi bir nedenle su altında kalmış yıkıntı veya enkaz. Hani böyle dalmaya gidilir. Nokta nokta şehirler denir.
Evet.
Denizin altındaysa ne olmuş ona?
Batmış, batık.
Ne?
Batık.
Batık doğru cevap. Efendim altı harflilere geçtik. Bakalım altı harfli ilk aradığımız kelime aslında bir meteorolojik olay. Gelsin sorusu. İki bulut arasında veya bir bulut içinde elektrik boşalırken oluşan kırık çizgi biçimindeki geçici ışık.
Şimşek.
Şimşek doğru cevap. Altı harfli ikinci aradığımız cevap biraz yapışkan. Gelsin. Hayvansal maddelerden elde edilen katılaşıp sertleşme özelliğiyle tahta, kağıt gibi malzemeleri yapıştırmaya yarayan madde.
Bir tür yapıştırıcı.
Harf alayım.
Harf verelim. T.
Tutkal.
Tutkal doğru cevap. Efendim 7 harflilere geçtik. İlk 7 harfli cevabınız yapım eki almış. Bakalım neymiş? Perküsyon da denen çalgıları niteleyen sıfat.
Vurmalı.
Vurmalı doğru cevap. Efendim yarışmanın ortasındayız. 3500 puanımız ve 2 dakika 43 saniye süremiz var. Gayet iyiyiz. 8 harf var daha alabileceğimiz. Var mı söylemek istediğiniz bir şey?
Şu an heyecanlıyım. Soruları bekliyorum.
Sonra şey yaparsınız. <laughs> Tamam. Soruları verelim o zaman. Yine yani editörcüm, yine bak canımızı istettin. Çok iyi düşünmüşsünüz böyle karar verip. Efendim geliyor 7 harfli ikinci kelimemizin sorusu. Çok tatlı bir soru. Aman kelime. Buyurun gelsin sorusu. <laughs> Yine acıktım. Kaymağı içinde saklı şerbetli üçgen tatlı.
Şöbiyet.
Şöbiyet doğru cevap. Vay be. 8 harflere geçtik. İlk 8 harfli cevabımız eski bir sözcük ama yaygın kullanımı olan bildiğimiz. Hatta çoğu zaman aklımızdan çıkmayan bir kelime. Buyursunlar gelsin. Bağımsız olma durumu veya niteliği, bağımsızlık.
Özgürlük.
Değil efendim.
Harf alayım.
Harf verelim. S. Efendim, Ulu Önderimizin söylediği söylenir. Ya nokta nokta ya ölüm.
İstiklal.
İstiklal doğru cevap. 8 harfli ikinci kelimemiz efendim. Bakıyorum batı kökenli bir sözcük. Yine yaygın kullanımı olan. Hatta yine bu kelime az önce yarışmacılarımızdan biri tarafından söylendi. Yanlış olmasına rağmen bu söylendi. Gelsin sorusu, hatırlayacaksınız bakın. Eflatuni aşk.
Platonik.
Platonik doğru cevap. Efendim geldik 9 harflilere. Bunlardan ilk 9 harfli aradığımız cevap tek kelime ve 3 harfli mastarla bitiyor. Buyursunlar sorusunu görelim. Soğuyan çay veya kahveyi yenisiyle değiştirmek.
Tazelemek.
Tazelemek doğru cevap. Efendim 9 harfli iki kelimeden oluşan bir tabir arıyoruz şu soruyla. Kimliği belirlenemeyen, genellikle dünya dışı yaşam taşıdığı iddia edilen nesne.
Uzay aracı.
Değil. Güzel salladınız. Ama çok bildiğiniz bir şey. Oralarda dolaşabilirsiniz.
Uzay.
Yani uzayda gidiyor da uzay değil. Bir hani mesela böyle bir bu taşıtı gördüğümüz zaman aa ne deriz?
UFO.
UFO, başka bir şey daha deriz.
Uçan daire.
Uçan daire doğru cevap. Efendim 10 harflere geçtik. Bir sıfat arıyoruz.
Kaç harfim kaldı? Kaç harf alabilirim?
7 harf alabilirsiniz. Ama siz 6 diye düşünün. Çünkü 7 harf alırsanız 48 saniyeniz var demek.
Hı hı, 6 harf alabilirim.
6 harf alırsanız sonuna kadar kullanırsınız. Neredeyse 2 dakika süre var çünkü.
İki sorum var.
2 soru kaldı, evet. Efendim iki kelimeden oluşuyor bu şimdi soracağımız sıfat. Sorusu da şu şekilde. Kendini diğerlerinden üstün gören, kendini beğenmiş, kibirli kimseleri
Burnu hava.
niteleyen söz dizisi ne?
Burnu havada olmuyor.
Doğru başladınız.
Burnu
Burnu ikinci harfli, ikinci kelime 5 harfli.
harf alayım.
Aldık. Ü.
Burnu büyük.
Burnu büyük doğru cevap. Geldik son soruya Hilal Hanım. Dananın kuyruğunun kopacağı yer. Efendim bakalım tek kelime ve 3 harfli mastarla bitiyor. Gelsin. Bir kimseyi hor görmek, değersiz bulmak, onurunu zedeleyici davranışlarda bulunmak.
Küçümsemek.
Süreniz var, düşünebilirsiniz.
Küçümsemek gibi geliyor.
Onurunu ne?
Aşağılamak. Aşağılamak.
Aşağılamak doğru cevap. Hilal Hanım 9400 puan aldınız. 1 dakika 6 saniyede cebimize kaldı. Yani gün birincisi oldunuz.
Evet.
Yeni yılın ilk gün birincisi siz oldunuz. Nasıl hissediyorsunuz?
Şaşkınım.
Şaşkınsınız. Yüzünüzdeki o ekşi ifadenin geçmiş olmasına çok mutluyum.
Teşekkürler.
Gerçekten bir noktada acaba ben ter mi kokuyorum diye düşünmeye başlamıştım. Ama meğer sizin stresinizdenmiş.
Biraz stresliydim.
Çok normal. Yarışıyoruz. Ama ben de bir kötü hissettim bir an gerçekten.
Yok, sorular çıktıkça rahatladım biraz.
Aynen. Ben de siz bildikçe rahatladım. Harika yarıştınız.
Teşekkürler.
Gerçekten 2024'ün ilk yarışmasının ilk gün birincisi oldunuz.
Evet.
Bunu ayrıca tebrik etmek isterim. Alkışlıyoruz efendim Hilal Hanım'ı.